Evet. Görülüyor ki bu hafta iyilik açık farkla önde gidiyor. Gerçi haftanın bitmesine iki gün var ama... Aferin, tebrik ederim Selena. Çok iyi çalışmışsın.
İtiraz ediyorum Yüce Onos. Bu iyilik manyağı kurnazlık yapıyor.
Kurnazlık sadece senin tek elinde mi? Kara karga. Hem savaşta her yol mübahtır diyen sen değil misin?
Peki Selena ne gibi bir kurnazlık yapıyor Hades, söyler misin?
Mesela arabası bozulmuş bir adamın arabasını yedi sekiz kişiye ittiriyor. Toplu iyilikler yaptırıyor Yüce Onos.
Sen ülkeler arasında savaş çıkartırken daha mı iyi oluyor Hades?
Savaş mı? Savaş bir kültürdür, tarihtir. Ve tarih sizin gibi iyilerin elinde olsaydı hapı yutmuştu. Her şey güllük gülistanlık, hiçbir sorunumuz yok şeklinde mıymıntı bir tarih olurdu. <laughs>
Bugün size bir yasa değişikliğini açıklayacağım. Biliyorsunuz bugüne kadar akıl sağlığı yerinde olmayanların iyilikleri ve kötülükleri geçerli sayılmıyordu. Meclisimiz bir karar aldı. Bundan sonra akıl hastalarının da iyilikleri ve kötülükleri sayılacak.
Yani bundan sonra akıl hastaları da kötülük yapabilecek ha? Bu çok güzel bir haber.
Bir bu eksikti. Bu iblis onları da kullanacak.
<laughs> Yakında herkes kötü olacak. Tüm akıllılar, deliler, kediler, köpekler, herkes, tüm mahlukat. <laughs> Sen de, sen de, sen de. <laughs> Na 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 Selena da. <laughs>
Diva! Tralanguna! Bekle! Ateş gibi beklerim seni, beklerim ne olur gel. Geçmez gecelerim, öpüşmek isterim, krizlere girdim, gel. Seninle daha sonra ilgileneceğim. Çünkü şimdi işim var.
Aa.
Ne var Cüneyt? Ne oluyor? Ne var?
Görmüyor musun kardeşim? Adam kaçak kat çıkıyor ya. Nasıl olabilir? Şişt, Kamil abi ne yapıyorsun ya?
Kat çıkıyorum.
Aa, bir de rahat rahat söylüyor, görüyor musun? Kardeşim başhekim rica etmedi mi? Herkes burada müstakil. Tek tek oturuyoruz. Niye kaçak kat çıkıyorsun ha? Ne hakla çıkıyorsun?
Sana ne ya? Çıkarsam çıkarım.
Ha. Ha!
Evden uzak dur!
Başına yıkarım o katlarını.
Bak içeri kapatırım seni.
Hiçbir şey yapamazsınız. Ben burada. Aa.
Sakin ol Cüneyt. Sakin ol. Sen daha büyük işlerin adamısın. Ne bunlar böyle? At bunları.
Allah kahretmesin onları. Ben büyük işlerin adamıyım ya. Daha büyük çözümlere el atmalıyım. Ama ben burada hiç verimli değilim ki ya.
Şimdi buradan çıkman lazım Cüneyt.
Benim buradan kesin çıkmam lazım ama... Buradan nasıl çıkılır ki ya?
Çok kolay. Çok kolay. Lay lay lay. Dandini dandini dastana.
Danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı yemek için lahana.
Kol. Tamam. Cüneyt.
Ha?
Şimdi de kıyafetleri değiştir ki kolay çıkabilesin.
<laughs> Ateş gibi baktım seni beklerim ne olur gel. Geçmez gecelerim krize girdim krize girdim gel. Okulda sıralara yazarım adını. Ey özgür. Şşt, bağırmamam lazım. Bağırmamam lazım benim ama bugün en mutlu günüm benim. Artık özgürüm ya. Yavrum Messi. Messi attı. Messi. Ne haber kanka? Messi.
<laughs> Ve deli firarda. <laughs> Na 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 Selena. Geliyoruz.
Ekremciğim.
Efendim?
Çocukları diyorum. Bir tatile mi göndersek ne? Çok yoruldular. Ders, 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 ders.
Aslıcığım şimdi okulları açık. Dersleri de çok. Ayrıca eğer tatile gideceksek, eğer tatile gideceksek birlikte...
Evet. Ay, neyse boş ver canım, boş ver.
Ah, o.
La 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 la. Ya aramızdan biri ise, ya otobüse binen bir yabancıysa la la la.
Özgürlüğün tadını çıkarmalısın Cüneyt.
İçimden kart bir ses özgürlüğün tadını çıkar diyor. Ne yapsam acaba? Tadı nasıl çıkar ya?
Mesela şu arabanın stop lambasını kır.
<laughs> Aklıma bir fikir geldi. Söylesem inanmazlar. Yapayım görsünler. <laughs>
Sabah arabanın sahibi kırık stop lambasını gördüğünde ne yapacak? Çok üzülecek, çok. <laughs>
O zaman beni de burada görmemesi lazım. Ben başka bir şey yapayım şimdi. Tüh be. Keşke hastaneden gece kaçmasaydım. Hem dondum hem de fazla insan yok. Kime ne yapsam acaba? Ah bu sopa elimde boş mu kalacak?
Ah, bak, şurada bir bisiklet var. Şurada.
Aa!
Neden onu denize atmıyorsun?
İnanamıyorum bisiklet. Niye denize atmayayım ki ben bisikleti? Hop! Bana bak genç gel gel. Ne yapıyorsun bakayım gel buraya gel gel gel. Gel senin kafanı kırarım. Gel git buradan git git git. Ee, şuna bak ya. Gecenin bir vakti terbiyesiz. Git buradan. İşte bisiklet. Hadi yavrum. Naim Cüneyt. Ay.
Nasıl? Bir ferahlama geldi değil mi?
Yalan değil böyle bir hafifledim.
İlk seferinde hep öyle olur. Güzel.
Acaba ben de mi gitsem ya?
Cüneyt, beni takip et.
E, babacığım ben seni göremiyorum ki nereye takip edeyim ya?
Hadi bakalım artık.